Honolulu Hawaii'ye çek şoför hadi. <laughs> Tekrar, tekrar düşündüm de otobüsle gideceğiz. Ha?
Çabuk çocuklar, buraya gelin. Ya Daphne, bugün pek iyi görünmüyorsun.
Neden mutluluk iksiri kullanmayı denemiyoruz? Hı?
Daphne, hayır.
Hey! O şey gerçekten işe yarıyor Flim Flam.
İşte hepiniz duydunuz. Mutlu bir müşteri daha.
Sanırım Vincent kurt adamlar konusunda haklıymış.
Evet evet, kasabayı terk etmemiz konusunda da. Hadi gidelim buradan.
Hayır Shaggy. Tapınağa girip uçağımızı geri almadan buradan gidemeyiz.
Kabul et Scoop. <laughs> Sonumuz geldi.
Heh, artık kolayca içeri girebilirler.
Güzel. Tuzak hazırlandı.
Ve işte fareler de geliyor.
Cin kutusu artık açılmış sayılır.
Bakın, duvarda bir delik var.
Oraya gireceğimizi sanıyorsan asıl delik senin kafanda demektir Defne.
Evet, asla olamaz.
Seçeneklerinizi bildiriyorum çocuklar. A. Bizimle içeri girebilirsiniz ya da B. Onlarla birlikte burada kalırsınız.
Ha? Peki ya C? Yukarıdakilerin hiçbiri. Wow. Nihayet güvendeyiz Scoop.
Emin değilim Shaggy.
Aklı karışık yüce bilge kişi her zaman şöyle der. Hadi hemen kaçalım.
O ikisi daha da aptallaşmışa benziyor.
Evet, cin kutusunu açmak için en mükemmel aday onlar. Çabuk, hadi onları mahzene yönlendirelim.
Pekala parti canavarları, bunu siz istediniz.
Ah, normale döndük. Ah, yeniden insan olduk.
Büyü bozuldu. Bu bir mucize.
Hayır, sadece mutluluk iksiri. Uğurlu şişedeki iksir.
Bütün kasaba halkı adına konuşuyorum. Bizi o korkunç büyüden kurtardığınız için teşekkür ederiz.
Ah, bizim için zevkti. Söylesenize bu kurt adam büyüsü ne zaman başladı?
Uzun yıllar önce kasaba halkı dünyanın en korkunç on üç hayaletini yakalamayı başardı.
Hayaletler bir kutuya kapatılıp bu tapınağın mahzenine bırakıldı. Ancak kutu kilitlenmeden önce hayaletler kasabaya büyü yaparak hepimizi kurt adama dönüştürdü.
Bu yüzden sizi korkutup kaçırmaya çalıştık. Çünkü acı gerçeği öğrenmenizi istemiyorduk.
Peki ama uçağımız nerede?
Uçağınız mı? Bu konuda hiçbir fikrim yok benim.
Çıkış kapısı mutlaka burada bir yerde olmalı Scoop.
Ha?
Ha, sanırım onu buldum. Ha? Peki ama bu ne?
Yepyeni bir araba. Evet, spor bir Gulyabani Dövi. Ve bu araba sizin olabilir. Hep birlikte yarışalım.
En sevdiğimiz program Scoop.
Ve karşınızda hep birlikte yarışalımın sunucusu Hortlak Mal.
Merhaba çocuklar. Hep birlikte yarışmaya hazır mısınız?
Evet, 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 evet.
Pekala. Yeni arabanızı bir numaralı perdenin arkasındakiyle değiştirmek ister misiniz? İşte uçan sihirli makine.
Hey, bu bizim uçağımız. Ha?
Evet, çift motorlu bu uçakta her tür lüks mevcut. Full aksesuar, hatta özel tasarım, lastik ördek bile var.
Lastik ördeğim.
Ya da iki numaralı kapının arkasındakiyle değiştirebilirsiniz. Harika bir köpek evi.
Ha? Ah.
Bu özel tasarım köpek